Herkese merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Mehmet Okuyucu. Evet, bugünkü videomda arkadaşlar sizler için bir elektrokimyasal pil sorusunu tüm konunun detaylarını vererekten sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabi burada amacım sorunun cevabını verip geçmek değil. Burada arkadaşlar sorunun üzerinden tüm konunun ayrıntılarını, ince noktalarını, püf noktalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız burada da pratik bilgiler kesitleri yaptım sizler adına Aydın modüllerden. Gerçekten videonun sonuna kadar izlerseniz bu videoda arkadaşlar elektrokimyasal pile dair hiçbir sorunumuzun kalmayacağını düşünüyorum. Tabi soru çözümüne başlamadan önce şöyle küçük bir istirhamım olacak sizlerden. Kanalımıza destek olma adına abone olmanızı, ayrıca like yapmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı unutmamanızı özellikle rica ediyorum. Hemen isterseniz vakit kaybetmeden soru çözümlerine başlayalım. Bakınız burada bir elektrokimyasal pilimiz var. Hemen sorayım sizlere. Soru cevap yapalım isterseniz. Daha hoşumuza gidecektir bu. Elektrokimyasal pil nedir? Ya da kaç çeşit pilimiz var? Arkadaşlar iki çeşit pilimiz var. Birincisi elektrokimyasal pil. Yani kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren pillerdir. Bu pillerde elektrik enerjisi oluşturduğumuz için bu piller arkadaşlar istemli çalışır. Yani kendiliğinden çalışır. Bunların pil gerilimleri, başlangıç pil potansiyelleri sıfırdan büyük olacaktır. Diğeri de elektroliz hücreleri. Bu pillerde amaç bileşikleri arkadaşlar erik ya da çözelti halinde ne yapmak? Elementlerine ayrıştırmak. Tabi bu da elektrokimyasal pilin tersi olacaktır. Nasılmış? Şöyle. Nasıl ki elektrokimyasal pillerde kimyasal enerji elektrik enerjisine çevriliyorsa burada da arkadaşlar elektrik enerjisi kimyasal enerjiye dönüştürülerekten pilimiz çalışır. Yani istemsiz pillerdir. Burada pilimizin potansiyeli arkadaşlar sıfırın altında olur. Yani eksi negatiflerden bahsediyorum. Dolayısıyla bunlar kendiliğinden çalışmaz. Dışarıdan bir enerji verilerekten bu pilleri çalıştırmamız gerekecektir. Neyse, bu kadar detaydan sonra sorumuza tekrar dönelim. Burada bir elektrokimyasal pilimiz var. Yani bir galvanik pili. Bakıldığı zaman birinci kapta alüminyum metalini görüyorsunuz. Ve alüminyum çözeltisine daldırılmış bir yarı hücre oluşturulmuş. İkinci kapta bakır metali demir artı 2 ve kurşun artı 2 iyonları içeren bir çözeltiye daldırılmış. Tabii ki pillerin olmazsa olmazı tuz köprüsüyle arkadaşlar birleştirilmiş. Tuz köprüsünün vazifesi pili tamamlamaktır ve bozulan iyon dengesini arkadaşlar tekrar eski haline getirmektir. Tuz köprüsünün olmadığı piller çalışmaz sevgili arkadaşlar. Dış devreden de iki elektrot arasında gördüğünüz gibi bir voltmetre bağlı ve buradaki akım arkadaşlar ölçmek için kullanılır. Gerilimi ölçmek için kullanılır. Şimdi arkadaşlar tabi burada iki tane yarı hücre var. Hangisinin anot hangisinin katot olduğunu birkaç yolla belirleyebilirim. Bunlardan bir tanesi, bakınız şurada yazdım pratik bilgilerde.
Anot ve katot belirlenirken elektronların aktifliği kıyaslanır. Zaten bu aktiflikler sayesinde bir pil potansiyeli oluşuyor. Diğerine göre aktif olan elektrot anot, pasif olan elektrot katottur. Hemen bize verilen buradaki metallerimizin yükseltgeme yarı pil potansiyellerine bakacağız. Yükseltgeme yarı pil potansiyeli büyük olan metal aktif metaldir arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar arasında en aktif metalimiz alüminyum metalidir. 1,66 volt yükseltgeme yarı pil gerilimine sahiptir. Alüminyum anot doğru. Peki arkadaşlar diğer metalimiz, diğer yarı hücredeki metalimiz, elektrodumuz katot olacaktır. Pasif olduğu için alüminyumdan. Hemen ikinci not gelecek. İkinci pratik bilgimiz şu. Bakınız bu önemli bir bilgi. Pil tepkimesi anottaki metale, elektroda yani katottaki çözeltiye göre yazılır. Şimdi bakınız burada anotu anladık, tamam. Alüminyum metali alüminyum çözeltisine daldırılmış. Anot yarı hücresini yazıyorum. Buradaki verilen nota göre konuşuyorum. Pil tepkimesi anottaki metale göre. Anottaki metal kim arkadaşlar? Alüminyum. Anotta yükseltgenme tepkimesi gerçekleşir. Hemen yapalım. Alüminyum arkadaşlar elektron vererekten yükseltgenir. Gördüğünüz gibi yükseltgenme tepkimesi gerçekleşti. Bu anot hücresindeki meydana gelen tepkimemiz. Peki katottaki çözeltiye göre yazılır. Şimdi bakınız ikinci kapta yani katot kabında, tamam burada bakır katot, metalimiz katot. Yalnız bakırın daldırıldığı çözelti bakır çözeltisi değil. Burada birden fazla iyon içeren bir çözelti var. Dolayısıyla biz katot tepkimesini arkadaşlar katot kabındaki iyonların indirgenme tepkimesine göre yazacağız. Peki burada şöyle bir sorun çıkıyor. Hangi metale göre ben katot tepkimesini yazacağım? Bakın onun için de şöyle bir pratik bilgi var. Katot çözeltisinde birden fazla katyon varsa, evet var. Demir artı 2 ve kurşun artı 2 iyonları var. O zaman katot tepkimesi en pasif elementin katyonuna göre yazılır. O zaman ne yapacağız? Demir ve kurşun iyonlarının yükseltgeme yarı pil potansiyellerine bakacağız. Bakıyorum ben de demir ve kurşunun hangisi pasifse arkadaşlar onu tercih edeceğim. Katot tepkimesi olarak yazacağım. Bakıyorum burada demir 0,44 volt, kurşun 0,12 volt. Dolayısıyla katot tepkimesi arkadaşlar kurşun iyonlarına göre yazılacaktır. Hemen yazıyorum. Tabi katotta indirgenme olur. Kurşun iyonları elektron alaraktan arkadaşlar kurşun metaline indirgenir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir not var. Bakınız burası da önemli. Kurşun metali indirgendi. Kurşun iyonları kurşun metaline indirgendi. Peki bu biriken kurşunlar nerede toplanır? Hemen ondan da bahsedeyim. Bir müddet sonra arkadaşlar pil çalışırken şu bakır elektrodun üzerinde bir miktar kurşun birikmiş, toplanmış olur. Dolayısıyla buradaki bakır elektrodun kütlesi artar. Yalnız bakır olarak artmıyor. Kurşun toplandığı için artacaktır. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Hemen sevgili arkadaşlar buradaki yarı tepkimeleri yazdıktan sonra hücre tepkimesini oluşturalım.
Anottaki alüminyum metalinin yükseltgenme yarı pil potansiyeli, hemen şurada onu yazalım. Sevgili gençler, farklı renkle yazmak istiyorum. E0 1,66 volt. Katotta da kurşun iyonlarının indirgenme tepkimesi. Burada yükseltgeme tepkimesi olduğu için bunu ters çeviriyorum. Katot hücresindeki arkadaşlar yarı pil potansiyeli eksi 0,12 volt olur. Buradan arkadaşlar hücre tepkimesini oluşturalım. Redoks tepkimesi olduğu için bunları taraf tarafa topluyoruz. Hücre tepkimesi olarak. Redoks tepkimesindeki mantık neydi arkadaşlar? Alınan verilen elektronlar eşit. Bakınız burada 3 elektron var. Aşağıda katotta 2 elektron var. Dolayısıyla burayı 2 ile genişletince anotta 6 elektrona dönüşüyor. Katottaki tepkimeyi de 3 ile genişletince bunda girenlerin 6 elektron var. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Hücre tepkimesi yani net pil tepkimesi bunların taraf tarafa toplanmasıyla elde edilir. Hemen bir pratik bilgi daha veriyorum not şeklinde. Pil tepkimeleri arkadaşlar, bakınız bu da önemli. Pil tepkimeleri egzotermik denge tepkimeleridir. Yani ısı açığa çıkıyor, ısı ürünlerde ve tersini okla göstermemiz gerekir. Geneli bu şekilde olur. Hemen gösterelim. 2 alüminyum, 3 kurşun artı 2 iyonu, tersini ok. Burada alüminyum iyonlarını görüyoruz ürünlerde. Artı arkadaşlar 3 Pb yani kurşun metalinin indirgenmiş hali ve bu metal arkadaşlar bakır elektrodun üzerinde toplanacaktır, birikecektir, onun kütlesini artıracaktır. Hemen şuradaki detayları verelim. Buradaki pilimizin başlangıç pil potansiyeli 1,66 artı eksi 0,12. Buradan da pilimizin başlangıç potansiyelini bulaşalım arkadaşlar. O da ne yapacaktır? 1,54 volt yapar. Yani pozitif gördüğünüz gibi istemli bir pildir. 1,54 volt pilimizin başlangıç gerilimi. Şunu da unutmayın. Niye başlangıç gerilimi diyorum? Çünkü pil çalıştıkça arkadaşlar potansiyeli azalacaktır. Bir noktadan sonra arkadaşlar pilimiz tükenmiş olur. Yani pilimiz duracaktır. Potansiyel sıfırlandığı anda. Hemen buradaki bazı detaylara tekrar girelim. Alüminyum kütlesi arkadaşlar zamanla azalır. Çünkü alüminyum burada anot olduğu için aşınacaktır. Yükseltgenme tepkimesinden dolayı bir miktar kütlesinde bir azalma söz konusudur. Birinci kapta katyon derişimi artar. Birinci kapta alüminyum iyonları yükseltgendiği için arkadaşlar alüminyum metali yükseltgendiği için kaba çözeltiye alüminyum artı 3 iyonları göndererekten katyon derişimini arttırır. İkinci kapta kurşun iyonlarının derişimi azalır. Kurşun iyonlarının derişimi azaldığı için burada katyon derişimi zamanla azalır. Tabi buradaki iyon dengesizliğini tuz köprüsü giderir. Tuz köprüsünden anyonlar anoda yani birinci kaba.
Katyonlar da arkadaşlar katoda ikinci kaba gider. Dış devreden elektronlar ise anottan katoda doğrudur. Yani alüminyum metalinden bakır elektroduna doğru arkadaşlar dış devredeki elektronlar göç edecektir. Ve bu şekilde pilimizin çalışma sistemi arkadaşlar tamamlanmış olur. Evet, buradaki detaylardan çoğundan bahsetmiş oldum. Şöyle bir not daha var arkadaşlar. Eğer burada katot hücresinde H artı iyonları olsaydı, yine de bundan bahsedeyim. Burada yok ama bahsetmek istiyorum. Hidrojen iyonları olsaydı bunun indirgeme tepkimesini yazdığımız zaman hidrojen gazı açığa çıkacaktı. Eğer hidrojen gazı oluşuyorsa arkadaşlar H artı iyonların derişimi azalacağı için pH artmış olur. Ortamımız bazikleşir. Asidik karakteri azalmış olur. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Evet sevgili arkadaşlar, bir soru üzerinden elektrokimyasal pillere ait hemen hemen çoğu detayı vermeye çalıştım. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi kanalımıza destek olmak için abone olmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like yapmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.